Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Bugün, bugün sizlerle birlikte ne açacaktık?
Bugün sizlerle birlikte kutu, sürpriz kutular açacağız. Arkadaşlar burada böyle sayılarımız var, on dört tane. Ay düştü.
on dört de burada.
<coughs> Neyse hemencik başlayalım arkadaşlar. Ee, arkadaşlar on dört tane olduğu için yedi kutu ben açacağım.
Taş kağıt makas açalım, yapalım.
yedi kutu ben açacağım. yedi kutu Nehir açacak. Ee, ilk kim başlasın?
Taş kağıt makas yapalım.
Tam taş kağıt makas yapalım.
Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas. Sen kestin.
<laughs> O zaman ben ilk önce açıyorum.
İlk o zaman Nehir açıyor. Nehir kazandı.
Hmm. Bunu seçtim. Üç.
Aç bakalım.
Üç hangisi?
Dur bakayım. Dur düşüyor be.
Üç bu.
Büyük, aa, büyük kutu geldi arkadaşlar. Arkadaşlar büyük kutu geldi. Nehir, ay düşeceğim. Al, al bakalım, aç bunu. Çöplerimizi de alt kata koyuyoruz.
Hep bana mı acaba büyükler gelecek? Hep bana gelirse çünkü büyükler benim olur. Küçükler benim olur. Ay açamadım be.
Arkadaşlar hastayım biraz da. Gripim.
Bu ne be? Bu ne? Açılmıyor.
Dur yardım edeyim istersen.
Eh, açtım.
Heh, al. Al devamını sen aç. Bekliyoruz. Sıra bana gel.
Ay.
Ha. Aç şunu, aç. Bebek çıktı.
Bebek.
Bebek.
Şöyle.
Arkadaşlar bunların hepsini de ben hazırladım.
Bebek. Bu Chelsea'nin sahtesi.
Bu arada ya Chelsea, Chelsea sahtesi değil arkadaşlar.
Chelsea'nin sahtesi.
Nehir ona Chelsea diyor. Chelsea'nin sahtesi diyor. O küçük Barbie'lerden. Ama Nehir sahte Chelsea diyor.
Ya bu sahte değil mi? Sahte.
Chelsea değil bu Nehir.
Benziyor, benziyor ama.
Benziyor mu? Bence hiç benzemiyor Chelsea'lere ama neyse.
Benziyor. Benziyor.
Neyse arkadaşlar. Sıra bende.
Burasını kim kopardı? Kıyafeti çıkmış.
Ana kopmuş. Neyse. Sıra bende.
Dur. Şunu şey yapacağım.
Bir numara. Bir numara. Büyük kutu.
Arkadaşlar bana
Hoppala.
birin, birinci numara çıktı.
<laughs> Bakın küçük sandalyede oturuyorum.
Açıyorum. Ay çok bantlamışım.
Buralara hep şeyler düşmüş.
Arkadaşlar çok bantladığım için zor açılıyor. Mavi kutu.
Buralara şeyleri düşürmüşsün.
Ne var acaba? Bir şey olmaz. <laughs> Araba çıktı.
Araba.
Böyle.
Aa, elime bastım.
Arkadaşlar sıra Nehir'de, ne yapabilirim? Nehir. Şimdi Nehir sen sıra. Arkadaşlar Nehir'in yanlışlıkla eline bastım.
On bir.
on bir. on bir numara bu. Küçük, küçük kutu. Aa düştüler.
Olsun düşsün.
Neyse. Bunları da artık böyle. Böyle kalsın. Çünkü düzleyince
Artık hafif açmayacağım. <laughs> Açılmıyor.
dur yardımcı olayım, bantları ben koparayım.
Açılmıyor. Bant değil.
Hı, kopardım ha.
Ay elime bant yapıştı.
Gücün yok Nehir senin ya.
<laughs> Ay.
Al bakalım.
Pembiş.
İçinden ne çıktı?
Lol bebek kartı ve yüzük. Sticker.
Sticker. Arkadaşlar bakın.
O benim mi? O benim mi senin mi?
Yok benimki. Arkadaşlar bunları ben hazırladım. Sakızlarını bilirsiniz. Bunların ben koleksiyonunu yapıyorum bu arada. Koleksiyonu var. Onu da videonun sonunda gösteririm.
Benim de koleksiyonum var. kırk beş tanesini biriktirip şey yapıyorsunuz.
İçinde bir şey daha var.
Ee, o şeyleri alıyorsunuz.
Joker çıkıyor arkadaşlar. Bakın bir de yüzük çıktı.
Sonra da size ya kıyafet ya lol bebek e, veriyorlar ama kendileri seçiyorlar. Lol bebek küçük sister veriyorlar.
Joker'de. Joker'de ışık bir Sahte değil.
Ama orijinal. Sahte sanmayın yani, orijinal.
Evet sıra bende.
Kartın üstüne orijinal bebek, orijinal tişört yazıyor.
Altı.
Altı.
Küçük kutu.
Düşsün olsun düşsün.
Arkadaşlar bana altı numara. Böyle Ay, açıyorum.
Düşürdüm.
Açtım. Çok bantladığım için arkadaşlar çok sert açılıyor.
Sende de hep sarı çıkıyor.
Yo daha yeni çıktı.
Köpüş.
Bana bir köpek çıktı. Arkadaşlar böyle ipi var. Bunu arkadaşlar benim monte etmem gerek, montajla.
Bak kalp yaptım. <laughs> Kalp yaptım.
Arkadaşlar benim bunu montajlamam gerek ama çok uzun sürüyor. Ve bunun bir kolu yok.
Küçük kalp bak.
Arkadaşlar bir kolu yok bunun.
Küçük kalp.
Neyse hemen devam edelim.
Evet evet.
Şöyle kalp yapıyorum size.
Dokuz numara. Dokuz numara.
Bakalım bakalım. Bu küçük kutu.
Ya hep bana küçük geliyor.
Arkadaşlar bir arkadaşlar şurada bir tane kutu var. Bu bunu unicorn kutusu arkadaşlar. on dört on dördüncü kutu.
Kime çıkarsa inşallah bana çıkar inşallah.
İnşallah neyle çıkar? O istiyor.
Sen de çıkar inşallah.
Arkadaşlar bu arada e, akşam akşam saat sekizde e, arkadaşlar bir challenge'ımız var. E, ona izlemeyi unutmayın.
Evet. Akşam saat sekizde challenge'ımız var. Onu izlemeyi de unutmayın. Ve kanalımıza abone olup e, şu aşağıdan yorum yazmayı <laughs> unutmayın.
Ama arkadaşlar yorumlarımız kapalı.
Ve abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Yorumlarımız kapalı.
Yine bana sticker çıktı.
Bu sefer sen benimkini açtın.
Aa.
Ha, seninkiydi değil mi bu?
<laughs> Evet.
He, doğru arkadaşlar.
Ben şey yaptım.
Böyle bir sticker daha ve bir yüzük. Hatta böyle arkadaşlar takayım.
Bunları atıyoruz. Atıyoruz. Atıyoruz.
Arkadaşlar bu arada arkadaşlar dün challenge çekecektik ama sonra orada maalesef benim parmağım kesildi.
Kar yağıyor.
Sonra vazgeçtik şöyle.
Evet. Bıçakla mıydı?
Bıçak kesti. Ama
İyi ki parmağı kopmadı, Allah korusun.
arkadaşlar yanınızda büyük ol, olmadan yapmayın. Ama ben şey arkadaşlar e, aslında şey kesiyorum, büyüğüm. O e, azıcık böyle büyüğüm. on bir yaşındayım ben. Siz de kaç yaşındasınız?
<laughs>
E, onlara yoruma yazın diyecektim de yorumlarımız kapalı. Yorumlarımızı açacağız.
Ay, ama boyun küçük.
Açabilirsek açacağız. Evet, boyum küçük biraz. Ama neyse açmaya devam edelim.
Benim de boyum küçük, sekiz yaşındayım.
Ama senin boyuna göre iyi.
İyi de sekiz yaşındayım.
Arkadaşlar sıra bende.
sekiz yaşındakiler benden büyük oluyor biraz.
on üç numara. on dört gelecekti neredeyse ama on dört numara geldi. Arkadaşlar.
Açayım sizin önünüzde. Bana da böyle bir şey geldi.
Senin makyajlı yapıyor kamera.
Ve wow, bakın.
Biliyor musun? Ben e, şey LOL bebek sticker'ımı e, sticker'ıma baktım, dört tane vardı. Beşincisi yoktu. Buraya mı koydun acaba?
Aa, buraya koymadım.
E, beşincisi yoktu. İyi ki şey kaybolmadı.
Bilmem.
E, bana şey tavşan çıkmıştı. İyi ki o kaybolmadı.
Buluruz ya, buluruz.
Bence sen buraya koydun.
Yo vallahi nehir koymadım buraya.
Koymadıysan.
Kendiminkileri koydum ben.
E, benimkileri niye koydun?
Çöplerimizi alalım buradan. Burada oyuncaklarımız var. Neyse sen sen çek, ben buraları toplayayım.
İnşallah on dört numara gelir. on dördün içine ne koydun? Yok, bunu açmayacağım.
Söyleyemem.
On dokuz.
Değiştirebilirsin ama bakma.
Ne, hangisini alayım arkadaşlar, hangisini?
Bakayım.
Hangisini siz de seçin hadi.
üç arkadaşlar size beş saniye veriyoruz. Abone olup ve like atın.
Beş? Beş? <laughs> Beş ne?
bir, sıfır.
Bir.
Süreniz bitti.
Ben de aldım.
Arkadaşlar like atıp inşallah beğenip ve e, abone olmuşsunuzdur.
Sekiz. Şöyle sekiz çıktı. Görünmüyor sekiz. Ben alayım ne olur, ben seçeyim. Sekiz numara hangisiymiş?
Bu.
Bu kocaman.
Büyük kutu geldi.
Bana ikinci büyük kutu mu geliyor?
İçinde bir şey var. Evet. Bana çünkü arkadaşlar e, galiba bir tane gelmişti. Evet galiba.
Bir tane daha LOL bebek sticker var. He, oradaymış.
Arkadaşlar bana bir tane şey geldi. Büyük kutu, iki tane de küçük kutu geldi.
Bana bir tane herhalde büyük kutu, iki tane de
Yok yok, iki kutu geldi sana büyük.
kırmızı.
İki büyük kutu geldi, bir tane de küçük kutu. Bak. Arkadaşlar bu çıktı.
Tren.
Ee, vagon. Vagon diyelim biz.
Vagon.
Bir de şöyle sahte e, dolar.
Vagon. Evet, onu o hangi şehrinde parası?
Dolar dolar. Bilmiyorum ama dolar.
Dur.
Sıra bende.
Dur. Şuna bakacağım. Nerede bu para? He, Amerika parası orada geçerli geçerli mi Amerika'da?
Bilmem.
Amerika'da geçerlidir bu.
Evet, sen seçtin mi?
Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Bunları ben dizeyim dur. On iki. Yere düşüyordu.
Sana sekiz numara çıktı değil mi?
Evet, sekiz numara çıktı. Hatta şimdi çıktı.
Arkadaşlar ya biz kağıtlarda eksik koymuşuz galiba. Arkadaşlar onun için eksik var arkadaşlar.
<laughs> İki tane sekiz.
iki dakikaya şey yapıp geliyoruz. Eksik çıktı kağıtlarda.
Bunu
Çok yedi tane orada var. Burada beş tane var.
gidiyor.
Arkadaşlar biz, biz kağıtlara e, baktık. beş ve yedi eksikti. Biz de yaptık. Neyse sıra bende. Bunları da düzemedik ama neyse.
Bana sekiz çıkmıştı değil mi? sekiz. Evet, sekiz.
Evet, sana sekiz çıkmıştı az önce.
Ya bana on dört çıksın ne olur.
on.
Allah'ım bana on dört.
on numara bu küçük kutu.
on dört çıksın.
Arkadaşlar böyle videoların gelmesini istiyorsanız abone olup like atmak. Size tekrar tekrar hatırlatıyorum ki unutmayın. Unutmayasınız diye. Arkadaşlar lütfen üzmeyin yani beni. Ve dislike de atmayın.
En sevdiğim renk çıktı.
Üzülüyorum dislike. Bir, bir, bir. Arkadaşlar. O ne be?
<laughs>
Arkadaşlar oradan Mehmet kuzenimiz bakıyor da bize. O da benim kuzenim. Onu da arkadaşlar challenge'larda göstereceğiz.
Hayır.
Arkadaşlar böyle.
Bugün saat gece sekizde göstereceğiz.
Bugün saat sekizde arkadaşlar challenge'ımız var. Ya da yapamaya da biliriz challenge'ı, bilmiyorum.
Göstereceğiz Mehmet kuzenimizi de.
Böyle sticker çıktı ve evet.
Bu benim en sevdiğim renk. Mor. Mor benim en sevdiğim renk arkadaşlar. Mor. Mor siz de seviyorsanız
Böyle de bir yüzük çıktı arkadaşlar.
abone olun ve like atın.
Neyse arkadaşlar, hemencik neyle geçelim. Hadi seç. Seç bakalım.
<laughs> Bakalım kaldım.
Seç. Seçtin mi? Kaç numara?
Dört.
Dört.
Yanında bir olsaydı on dört.
Bakayım dört numara büyük kutu. Ya ama ya. Hep bana çıkıyor.
<laughs> Yağmur yağdı. Kar yağdı. Kara benziyor bu. Kar kara olur mu? Olmaz. Hiç gücüm yok benim.
Hayır ya.
Benim hiç gücüm yok.
Of ama arkadaşlar hep Nehir'e çıkıyor büyük kutular.
Benim valla hiç gücüm yok.
Ha neyse ama en azından o da mutlu oluyor.
Aa!
Ver açayım açayım.
Açtım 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 mavi.
Dur şu tarafını açayım bari. Heh, al. Bakın ne çıktı?
<laughs> Ay. <laughs> Ay.
Ay.
<laughs> Bebiş çıktı bebiş.
Arkadaşlar. Neyse.
Yine aynı. Az öncekinin aynı elbisesi böyle.
Arkadaşlar ben bir biz bir videoyu durdurup geliyoruz. Arkadaşlar geldik. Şimdi sıra bende. Nehir'e yine bir bebek çıktı.
Balıklı kıyafeti var.
Ay. Böyle. Buraya geldi.
<laughs> Ay burada.
Arkadaşlar galiba babam geldi, buraya girecek. Onun için ben videoyu, videoyu durduracağım birazdan babam buraya gelirse. Hemencik arkadaşlar seçeyim. Düştü.
Bunlarla bir tane şarkı yapıyorlardı ya, neydi o?
<coughs> on iki numara. Ya küçük kutu geldi ama ya.
Bakın bana bunlar çıktı.
Arkadaşlar sinirimi bundan alacağım. Sinirimi bundan alacağım. Niye? Bana büyük kutu çıkmıyorsun.
Bunların ikisi de büyük kutuydu benim. Bu da.
Büyük kutu çıkmıyor. Sinirleniyorum ama ya.
Aa, sana bu mu çıkmıştı?
Hı hı.
Ben bunu daha yeni görüyorum.
Wow arkadaşlar bir de bu sticker. Sticker çıktı.
Ne güzel sakız kokuyor.
Bir de ev çıktı.
Altı numara var burada.
Yok o o başka arkadaşlar, çöpümüz bunlar. Çöpümüzü alt kata koyduğumuz için. Şimdi sıra sende. Kesin on dört numara gelir sana belli.
Hayır gelmez belli. Seçtim.
Arkadaşlar özür dileriz, babam geldi de.
Bunu seçtim.
Babam aslında şey bir yere gitmişti. Biz de ondan bu odayı boş bulunca girdik ve aniden babam geldi.
Aa, açıyorum.
Ama videoyu durdurdum. Videoda çek, e, videoda çünkü arkadaşlar babam gözükmek istemiyor. E, ben de onu e, videoyu durdurmak zorunda kalıyorum.
On dört.
<laughs> On dört.
Baktın değil mi sen?
Hayır bakmadım. Bakmadım.
Tamam bakma, hadi aç o zaman. Şunu bari ben.
Bakmadan.
Arkadaşlar unicorn kutusu ona geldi ama. Düzgün aç bari.
Gücüm yok. Gücüm. Gücüm yok ya be.
Dur. Şu bandı ben kopartayım.
Ben senin işin.
Uuu, bakın.
İp gibi ipe benziyor.
Uuu. İp gibi.
<laughs>
Dudağım gitti. Bu arada sana bu çıkmıştı on dört numara.
Mor. Mor bu herhalde. Mavi mi mor mu? Kamerada mavi görünüyor, bu mor ama.
Yok.
Kamerada mavi görünüyor. Ne çıkacak? Ben açacağım, ver.
Arkadaşlar bakın. Mor, mor gibi böyle mor, simli mor ama gözükmüyor. İşte kamerada mavi gözüküyor. Ay güneş vuruyor şuradan.
Güneşi yok. Ne güneşi? Bu ne ya? Kağıt çıktı içinden.
Bu da çıktı. Ve ilk önce buna bakalım.
Ben göstereyim.
Hangisi çıkmış bize? Arkadaşlar bize bu çıkmış renkli unicorn.
Unicorn.
Burada da arkadaşlar mavi unicorn, pembe unicorn, yeşil uni- unicorn ve renkli unicorn var. Ve bize şuradaki renkli unicorn çıktı.
Arkadaşlar şuna bakın. Çok tatlı. Yanaklarım pürüzsüz görünüyor. Aa, aa, aa.
Arkadaşlar bu çok güzel. Çok tatlı. Bunu ben çizdim.
Ver bakayım, bir şeye bakacağım. Bu ne?
Unicorn. Daha bunların başka paketleri gelecek.
Mavi.
Ee, böyle mavi, pembesi, moru.
Unicorn.
Çok tatlı değil mi?
Hep unicorn yazmışsın.
Ay. Ee.
Dört tane unicorn yazmışsın. Bu benim kutum.
Bak burada ne yazıyor biliyor musun?
Mor.
Mavi unicorn, pembe unicorn, yeşil unicorn ve renkli unicorn. Ve bize renkli unicorn çıktı.
He.
Ee, pembe unicorn çıktı her, her tarafı pembe oluyor. Yani şu arkadaşlar kulakları, şuraları falan filan.
Ha? Ya.
Ama bu renkli çok güzel. En güzeli çıktı.
Evet.
Renkli. Bal gibi bal.
İyi ki renkli. İyi ki renkli.
Çok tatlı. Arkadaşlar size e, şey daha önceden de e, LOL açımı yapmıştık hatırlıyorsanız.
Deneme.
E, bu sefer de e, sürpriz kutu açılımı yaptık.
Neyse Nehir hadi başla. Ay, sıra bende de.
Sen de iki tane. Aa, üç tane kalmış.
Aa arkadaşlar çok e, dakikalar geçmiş.
En sonuncusu senin. Bak sen sen bir tane seçeceksin, ben seçeceğim. Yine sen seçeceksin.
İki numara. İki numara geldi.
Hayır. Ben istiyordum ikiyi.
<laughs> Arkadaşlar videomuz çok uzun oldu. Ee, inşallah sıkılmazsınız. Sıkılmayın lütfen. Sıkılsanız da izleyin siz. Biz izlemenizi çok istiyoruz.
Ay çok komik de sıkılmazsınız. Ay inşallah sıkılmazsınız.
Arkadaşlar açıyorum. Mavi kutu. Wow, wow. İki tane araba çıktı.
İki tane araba, araba.
Wow. Arkadaşlar şunun şurada şeyi var. Şöyle, neydi ismini unuttum. Şöyle uzun bir şey var. Ee, kepçe gibi bir şey böyle kepçe.
Top.
Arkadaşlar bir de bu bakın. Böyle futbol topu.
Her yumurta kırılık ya.
Evet. Aa, şu an aşağısı çok karışık, size göstereyim.
Ben topluyorum.
Sıra Nehir'de. İki tane kaldı. Hadi seç bakalım.
Dur seçeceğim. Dur sen öyle yap, ben seçeyim.
Tamam. Ama bunları kapatma hadi.
Dur daha değil.
Hadi Nehir boş ver, boş ver hadi.
Dur bunu kapatayım.
Of.
Bunu da kapatayım.
Neyse arkadaşlar. Hadi. Nehir. Nehir.
Sen öyle yap, ben seçeceğim şimdi.
Nehir. Oba.
Ee.
Bak beni bak.
Yedi.
Bakalım ne çıkacak.
Yedi gelmesini istiyordum. Yedi geldi.
Bana da beş kaldı zaten.
Ben bu bantlarda hiç iyi değilim.
Bakın. Açayım mı? Açayım mı bandımı?
Aa, hemencik açıldı.
Aşağısı çöp kaynıyor, çöp.
Hemencik açıldı bu.
As aşağısı çöp kaynıyor.
Bakın.
Ay, açtım.
Hemencik açıldı bu.
Bana zaten küçük kutu geldi ve ne geleceğini?
Aa, neden hemencik açıldı? Aa, ben iki saat açılmadı.
Aa. Arkadaşlar bana bu çıktı. Çok güzel.
Bana ne çıkacak?
Bu nasıl göstereyim size. Bu şey şuraya böyle takıyorsunuz.
Ay, en sevdiğim oyuncak çıktı.
Bunun altı da vardı arkadaşlar. Bu maalesef kırıldığı için böyle oluyor. Artık burasıyla idare eder.
İşte ben bayılacağım.
Arkadaşlar şimdi size oyuncaklarımızı göstereceğiz.
Hayır, ben daha göstermedim.
Hem göster.
Bakın. <laughs> Arkadaş bekliyor sizi burada.
Arkadaşlar Nehir'inki de e, böyle. Çok güzel bir oyuncak. Yapışıyor.
Durun, durun.
Bakın böyle.
Bir şey göstereceğim.
Ee.
Bacaklar böyle ayrılıyor. Bacak açıyor, bacak bacak. Hiç de kopmuyor. Ayırabildiğiniz kadar ayırın.
Arkadaşlar şimdi size aşağı katı gösteriyorum. Ay saçım dağınık. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Bu aşağıyı da göster.
Arkadaşlar bir de şu tarafa bakın. La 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 la. La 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 la.
Aa, ayağım sıkıştı.
Arkadaşlar şimdi size hemen gidip şeylerimizi gösterelim.
Aa, bunu nasıl yaptın sen?
Durun. Arkadaşlar bizim odamıza geldik. Bunlar da Nehir'in stickerları.
Bakın benim en sevdiğim tavşan sticker'ım.
Evet.
Tavşan. Bu benim.
Benim. Bak.
Yok senin.
Arkadaşlar ben bu kadar biriktirebildim şu ana kadar. Bir de şu var arkadaşlar. Şöyle.
Ben de böyle unicorn.
Ay. Evet arkadaşlar bunlar var. Neyse arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Unicorn dur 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 dur.
Görüşmek üzere.
Unicorn.